Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Almanya Ermenistan'a cephane taşımaya devam ediyor. Almanya'dan kalkan uçak Ermenistan'ın başkenti Erivan'a indi. Burada yapılan paylaşımda Baltıklar üzerinden uçmanın en kısa yol olmadığını görmek için uzman olmanıza gerek yok cümlesi kullanılmış. Radar kaydından da görüleceği üzere Rusya üzerinden Ermenistan'a sevkiyat yapılıyor. Burada Boarding Pass'in haberine göre muhtemelen havayolunun Türkiye'de uçma izni yok. Dolayısıyla Rusya üzerinden uçuyor cümlesi kullanılmış. Almanya sık sık Ermenistan'a sevkiyat yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla haftalık uçuş şeklinde paylaşıldığını da belirtelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop beraberinde parlamento heyetiyle beraber Kuveyt'e gitti. Mustafa Şentop'u Kuveyt Uluslararası Havalimanı'nda Kuveyt Millet Meclisi Genel Sekreteri Farzel Dahini, Kuveyt Büyükelçisi Ayşe Hilal Sayan Koytak ve diğer yetkililer karşıladı. Görüntüler Büyükçekmece'den İranlı Zohreb Momoni isimli kadının Türk bayrağımıza yaptığı pis bir hamleden bahsedilmiş. Büyükçekmece sahilindeki bir iddiadan bahsedilirken daha sonrasında Büyükçekmece Kaymakamlığı tarafından bununla ilgili bir yazı paylaşıldı. Dün saat on yedi sularında olduğu ifade edilmiş. Özel bir işletmenin girişindeki Türk bayrağına yapılan hamleyi burada görmektesiniz. Daha sonra olay yerine intikal eden güvenlik güçlerince yabancı uyruklu Z H isimli şüphelinin gözaltına alındığı, olaya ilişkin adli ve idari soruşturmanın başlatıldığı duyuruldu. Zaten İranlılar bizi şaşırtmıyor. Şahsen benim yaşadığım yerde o kadar çok İranlı var ki hatta Farsça tabelalar bile bulunmakta. Diğer haberimize bakalım. Dün Türkmenistan'ın Afganistan sınırına tank ve zırhlı araç sevk ettiğini söylemiştik. Daha sonrasında bir açıklama yapıldı. T sözcüsü tarafından yapılan açıklamada burada Şir Muhammed Abbas Stanikzai başkanlığındaki bir heyetin Türkmenistan'ın resmi daveti üzerine Aşkabat'a gittiği, burada Türkmenistan Dışişleri Bakan Yardımcısı ile görüşen heyetin sınır güvenliği, ticari ve askeri konularda görüşme yaptığı açıklandı. Kurbankulu'dan ilginç bir hamle gelmiş. Genelde Kurbankulu tarafsız bir politika yürüttüğü için hiçbir şeye karışmazdı. Fakat bu sefer tabii ki de sınırlarına gelince artık yumurta kapıya dayanınca doğrudan o da görüşmek zorunda kaldı. Daha sonrasında Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Afganistan sınırına askeri teçhizatın çekildiği yönündeki haberler yalan açıklaması yapıldı. Bu tür mesajlar gerçek dışıdır. Afganistan sınırı dostluk ve işbirliği sınırı olarak tanımlanıyor. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı özellikle R B K T V kanalının Türkmenistan'ın askeri teçhizat ve topçularını Afganistan sınırına yolladığı iddiasıyla ilgili bilgilerin yanlış olduğunu, Bu ucuz bir sansasyon, doğru değil, hiçbir şey ifade etmiyor açıklaması yapıldı. Türkmenistan Savunma Bakanlığı ise emrindeki tüm askeri birliklerin, personelin ve askeri teçhizatın kalıcı olarak konuşlanma yerlerinde olduğunu söylüyor ve öngörülen programa göre planlı eğitim yapmaya devam ediyor şeklinde ilginç bir açıklama yapılmış. Japonya Savunma Bakanlığı Müşterek Kurmay Ofisi tarafından yapılan duyuruda dün Doğu Çin Denizi'nde hava sahasını ihlal etme riski vardı. Bu nedenle Hava Öz Savunma Kuvvetleri Güneybatı Hava Savunma Kuvvetleri'ne ait bir savaş uçağıyla acil bir kalkış yaptı ve yanıt verdi. Savunma Bakanlığı ve Japonya Öz Savunma Kuvvetleri Japonya topraklarının ve halkının barışçıl yaşamlarını korumak için yılda üç yüz altmış beş gün, günde yirmi dört saat mümkün olan tüm önlemleri almaya devam edecektir. Video temsilidir cümlesi kullanılmış. Afganistan'a gidiyoruz. Ariana Haber Ajansı tarafından yapılan duyuruda Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin cihatçı figürleri ülkeyi savunmak için sıraya girmeye çağırdığı belirtilmiş. Burada Cumhurbaşkanı Eşref Gani dün gece eski Cumhurbaşkanı Hamid Karzai ki havalimanına ismi verilen kişiden bahsediyoruz. Ulusal Uzlaşma Yüksek Konseyi Başkanı Doktor Abdullah Abdullah ve cihatçı Üstad Seyyaf ile bir araya geldi. Toplantıda son barış görüşmelerinin yanı sıra gerilimi azaltmanın yolları üzerinde duruldu. Cumhurbaşkanı Eşref Gani siyasi figürlerin ve cihatçı liderlerin sistemi savunmak, yabancı komplolarının başarılı olmasına izin vermemek için sıraya girmeleri gerektiğini vurguladı. Açıklamada tüm tarafların ülkede barış, demokrasi ve düzenin sağlanması çabalarının hızlandırılması talebi üzerinde durduğu ifade edilmiş. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı A B iki yüz on iki helikopterleriyle denizden kurtarılan bir kazazade yedi yüz dört Bordo numaralı Sahil Güvenlik Arama Kurtarma Gemisi T C S G Yaşam'a naklediliyor. Bunun bir tatbikat senaryosu olduğunu da belirtelim. İngiliz iş adamı Sir Richard Branson, şirketinin geliştirdiği uzay aracıyla uzayın başladığı nokta olarak kabul edilen yerden yüz kilometre yüksekliğe seyahat etti. SpaceX'in sahibi Elon Musk ve Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'tan sonra Branson'ın da uzay yolculuğu girişimi başarılı olmuş gibi gözüküyor. Branson'ın şirketi Branson dahil altı kişiyi taşıyan Unity iki uzay aracıyla beraber sabah saatlerinde A B D'nin New Mexico eyaletinden fırlatıldı. Daha sonrasında şirket tarafından yapılan açıklamada yaklaşık yüz kilometre irtifaya ulaşan aracın uzayın başladığı noktaya ulaştığı duyuruldu. Yolculuğun doksan dakika sürdüğü belirtilen açıklamada uzay uçağı Unity ikinin Branson ve beraberindekilerle sorunsuz bir şekilde saat on ikide New Mexico'da yeryüzüne indiği açıklandı. Diğer haberimiz Libya ordusu tarafından servis edilen görüntülerde Hava Koleji'nde askeri personel olarak eğitimler sırasında otuz altı ve otuz yedi parti numaralı öğrencilerin kolej camisinde cemaatle namaz kıldığını gösteren fotoğraflar paylaşılmış.
Libya Başbakan Yardımcısı, diğer ismiyle Başkanlık Konseyi üyelerinden bir tanesi olan Musa El-Koni, Başbakanın mutabakata dayalı bir savunma bakanı atamasının Libya devletini birleştirmek için önemli bir hamle olacağını söyledi. Askeri kurumların birleşmesinin önemli bir hamle olarak görüleceği belirtiliyor. Libya Başbakanı aylardır savunma bakanı atamıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı ve yardımcıları tarafından kendisine tepki gösteriliyor. Fakat çok kritik bir hamle. Başbakan da bunu biliyor. Eğer Hafterci bir kişi atanırsa tıpkı Dışişleri Bakanlığı'nda olduğu gibi ülkede sıkıntılar yaşanabilir. Diğer haberimiz Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan duyuruda T C G Yıldırım Fırkateynimiz tarafından Karadeniz Uyumu Harekatı kapsamında icra ettiği keşif, karakol ve deniz eğitimlerinin ardından Fatih ve Kanuni sondaj gemilerine refakat ile görevlerine devam etmektedir şeklinde T C G Yıldırım gemimizden fotoğraflar servis edilmiş. Moldova'ya gidiyoruz. Moldova'da yapılan erken parlamento seçiminde kesin olmayan sonuçlara göre Cumhurbaşkanı Maya Sandu'nun partisi birinci oldu. Parlamento seçimi yüz ellisi yurt dışında, kırk biri de Moldova sınırları içerisinde bulunan tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Transdinyester bölgesinde toplam iki bin yüz elli sandıkta gerçekleşti. Moldova Merkez Seçim Komisyonu oyların yüzde doksan yedisinin sayıldığını ve katılım oranının yüzde kırk sekiz nokta otuz iki olduğunu ifade ediyor. Seçime yirmi parti, iki blok ve bir bağımsız aday katıldı. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.